Soru sormak istiyorum. Ben bir markalaşmanın en kritik noktasını e, merak
Bütün sektörlere baktığınızda aslında bir kadın olarak girişimcilik yapabilmek kolay bir şey değil. Markalaşmakta e, bence iki önemli etken var. Birincisi cesaretli olmak, ikincisi e, toplumda kadınım, erkeğim, yerim neden çok kendinize güvenerek girişimcilik adına adım atabilmeniz. Bu anlamda gerek eğitim aldığınız, akademik olarak eğitim aldığınız yönde, gerekse kendinizi dışarıdan farklı türlü geliştirdiğiniz alanlarda adım atabilirsiniz. Çalışmak çok önemli, disiplin çok önemli, emek vermek çok önemli. Bunun karşılığını mutlaka günün birinde alıyorsunuz. Hakikaten Allah çalışanın emeğini boşa çıkartmıyor. Net. Her şey emekle, çalışmayla ve disiplinle oluyor. Her şey. Bu okul yaşantınızda da aynı şekilde, iş yaşantınızda da aynı şekilde. Öncelikle bilinçli olarak, ak- akademik olarak eğitim aldığınız noktada ne olmak istiyorsunuz? Kendinizi hangi noktada görmek istiyorsunuz? İleride neyi hedefliyorsunuz? Bunu belirlemeniz lazım. Tam olarak hangi noktada görmek istediğinizi belirleyeceksiniz kendi adınıza. Moda, tasarım diyorsunuz. Bu vizyon meselesi. Bu anlamda kendinizi geliştirmek çok çok önemli. Araştırma yapmak çok çok önemli. İmkanlarınızı ve fırsatlarınız doğrultusunda gidip işinizle alakalı yerleri, kişileri tanımanız, görmeniz çok çok önemli. Akademik eğitimi de alarak geleceksiniz. Ama bir şekilde herkes her alanda akademik eğitim alabiliyor. Orada bırakmamak lazım. Onun sonrasında kendime ne katabilirim? Daha fazla ne ekleyebilirim? Vizyonumu, kültürümü, genel kültürümü nasıl geliştirebilirime bakmak lazım. Yüzde yüz. İki sene ben İspanya'da yaşadım. İspanyolların bir atasözü vardır. Ee, her gün yeni bir şey öğrenmeden yatağa girmeyin diye. Yani mutlaka hayatınızda kendinize yirmi dört saat içerisinde yeni bir şey ekleyin. Moda, tasarım diyorsunuz. Çok geniş kapsamlı. Yani bir kere eğer bir tasarımcı olmak istiyorsanız, moda sektöründe yer edinmek istiyorsanız önce kendi stilinizi ve çizginizi belirlemeniz lazım. Net. Bu demek değildir ki ne giyiyorsunuz ya da ne yapıyorsunuz. Hepsini kapsıyor. Önce bir stilinizi belirleyeceksiniz. Belli bir çizginiz olacak. O doğrultuda gideceksiniz. Moda trendler ölüyor ama stil her zaman kalıyor. O yüzden çizgi ve stilinizi belirledikten sonra bunun üzerinde yoğunlaşarak, bunun üzerinde kendinizi geliştirerek çok iyi noktalara gelirsiniz. Ben Malatya'dayım, ben Urfa'dayım, ben İstanbul'dayım, hiç farkı yok. Tamamen kişinin kendine bağlı. İlerlemek, vizyonunu ilerletmek, genişletmek.
Hani genelde e, işe bilimsel de bakıyor. Yani sadece böyle işte e, işte reklam olsun diye işte ben bu ürünü ürettim falan değil. O anlamda sizlerden ben de hani rektör hoca olarak şöyle söyleyeyim. Ee, özellikle Işıl Hanım'a teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Estağfurullah, seve seve.
Biz buraya buraya bir vesile olmuş olması, sevgili dostumuzun, ortak dostlarımızın oluşu.
Burada oluşunuz öğrencilerimiz için de bir motivasyon olsun. Özellikle moda tasarım bölümünü davet ettim ki sizler hani ilçemizde, Yeşilyurt ilçemizde, merkez ilçe, orası da oldukça güzel. Yüksekokul hocamız, Harun hocamıza söyledim.
Süper.
Hocalarımızın tasarımları var. Benzer okullarımızda ürünlerimiz var. Mesela geleneksel el sanatları var. Arapgir'de onlar halıdır, kilim desenli ürünler falan da üretiyor. İnşallah daha uzun vadeli geldiğinizde tüm öğrencilerimizi evet, start-up etkinlikleri yapalım istiyorum öğrencilerle.
İnşallah. Ziyaret etmek isterim, tasarımlarınızı görmek isterim. Evet, inşallah.
Yani gerek bu Çalışma Bakanlığı'nın yapmış olduğu çalışmalar neticesinde işte Aile Bakanlığı'nın kadın girişimcilere özel destekleri oluyor. Sermayeyi özel, özellikle oraya o yüzden getirdim. Projelendirdiğiniz takdirde bizim de mesela ürünü hemen hızlıca bir sermaye bulup yapmamız çok zor. O yüzden projelendirdiğiniz zaman devlet desteği bu anlamda alabiliyorsunuz. Çok güzel kadın girişimcilere, ayrıca erkek girişimciler için de farklı platformda destekler dönem dönem çıkıyor. Bunlarla ilgili teşvik edici olmak lazım. Önce düşünmek, sonra yola çıkmak lazım.
Tabii ki.
Hepsi geliyor zaten.